Proje ve inşaat işlerinde görkemli, konforlu ve modern teknolojik ürünleriyle yeni yaşam alanlarını oluşturan firma kurucusu Mimar Mustafa Alkurt'la gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izliyoruz.
İnşaat sektöründe özgün tasarımlarıyla başarılı işlere imza atan ve ağırlıklı olarak dekorasyon işlerinde hizmet veren firmanın sahibi Mustafa Alkurt anlatıyor.
Meslek hayatıma iki bin üç yılında İstanbul'da başladım. iki bin dört yılında da firmanın kuruluşunu yaptık. Sadece İstanbul'da istediğimiz potansiyeli bulamadığımız için ve İstanbul'da rekabet ortamının çok fazla olmasından dolayı Anadolu'nun, yani ülkemizin e, değişik yerlerinden gelen talepleri değerlendirdik. Uzun yıllar e, çoğunluğu beş yıldızlı termal kaplıca oteller olmak üzere e, Anadolu'nun birçok kesiminde iş yaptık. E, tabii otellerin yanı sıra e, banka tadilatlarımız, kamu ihalelerine katıldık. Bunları tamamladık. E, ve alışveriş merkezi, mağaza, villa tarzı e, çoğunlukla projelerimiz, inşaatlarımız ve yapılarımız oldu. Çoğunlukla e, villalara yoğunlaşmaya gayret ediyoruz. Bu villalarda e, kendim iç mimarım evet, ama e, bir villa tadilatına girdiğimiz zaman e, sadece iç dekorasyonunu, iç tadilatını değil, e, çatısından tutun da mantolamasından peyzajına kadar hepsini üstleniyoruz, hepsini yapıyoruz. E, beraber çalıştığımız mühendis arkadaşlarımızla birlikte olabildiğince profesyonel bir şekilde tamamlıyoruz. İş konusunda e, memnuniyetsizlik çoğunlukla yaşamıyoruz. Tabii ki istisnai durumlar oluyor. E, genel olarak bizim aldığımız şikayetler maliyetler üzerine. E, takdir edersiniz insanlar e, ekonomik durumlarında, bütçelerini de göz önüne alarak tadilatlarını, evlerini ya da iş yerlerini, mekanlarını en güzel şekilde yaptırmak istiyor. E, ama bütçelerini e, çok fazla zorlamak istemedikleri için de her zaman her istediğimizi yapamıyoruz. Her zaman en doğrusunu yapamıyoruz. Yönlendirmeler yapıyoruz. Alternatif ürünler de sunuyoruz. Alternatif detaylar da, projeler de sunuyoruz. Şimdi güzel iş yapmak, pahalı iş yapmak demek değildir. Ee, zaten insanlarımızda maalesef böyle bir ön yargı var. İç mimar pahalı yapar. Hayır. İç mimar doğrusunu yapar. Her mekanın kendine özgü bir güzelliği vardır. Zaten projeleri yaparken bile bizi e, mekanın ölçüleri ve detayları yönlendiriyor. Dolayısıyla burada e, bu konuyla ilgili insanların bizlere güvenerek, bilgimize, tecrübemize güvenerek en güzel konsepti yapacağımıza inanmaları gerekiyor.
Gelecek hedeflerinden bahseden Mustafa Alkurt sözlerini sonlandırıyor.
Gerek Türkiye'de, Türkiye'nin birçok yerinde, gerek yurt dışında e, Danimarka, İsveç, Katar, Rusya gibi birçok ülkede e, hem projelerde hem uygulamalarda bulundum. Sadece ben değil, inşaat mühendisim de kendisi yurt dışında, gerek Cezayir'de gerek e, diğer doğu ülkelerinde e, birçok güzel projelerde bulundu. E, bunu en iyi şekilde tecrübe olarak değerlendirip kendi insanımıza, kendi milletimize sunmak, e, ekonomik durumlarını da çok fazla zorlamadan e, yaşanabilecek mekanları sağlamak istiyoruz. Profesyonel ekibimizle en güzel işi en uygun maliyetle sunmaya gayret ediyoruz.